Evet, merhaba gençler. Şimdi oldu. Merhaba gençler, nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Evet, ben deyim. Şimdi ne çiziyoruz gençler şöyle. Bir dünya haritası çizeceğiz.
Dünya.
Dünya haritasını çizmeden vermiş boğazlar ve kanalları. Dünya haritası çizmeden verirse sizin biraz böyle karıştırma ihtimaliniz yüksek oluyor. Ama alttaki üstteki sorularda dünya haritası verilmişse oralardan yapabilirsiniz gençler boğazları ve kanalları. Biliyorduk değil mi boğazlar ve kanalları? Evet biliyorduk gençler. Şimdi soruya bakalım. Deniz ulaşımında boğaz ve kanallar kullanılıyormuş. Doğru mu? Su yollarının bazıları alternatif geçişler bulunurken bazılarında alternatif geçiş yokmuş. Yani giriyorum, oradan çıkmak zorundayım. Başka bir yere gidemiyorum. Buna göre aşağıdaki verilen boğaz ve kanallardan hangisinin alternatif geçiş yolu yoktur diyor. Magellan Boğazı'na bakalım. Magellan Boğazı neredeydi? Şurada. Doğru mu?
Hı.
Ben buradan da geçebilirim ama buradan geçmesem alttan da dolanma ihtimalim var mı?
Var.
Var. Ya da buradan gelip şurada bir tane kanal vardı. Mühendislik harikasıydı. Neydi o? Hatta eskiden Survivor çekiliyordu.
Ee, Panama.
P. Panama. O zaman ben Panama'dan da geçebilirim. Bak alternatif bir yolu var mı bunun?
Evet.
Var. O zaman burada Magellan yer alıyor. Dünyayı turlayan herifti. Kiel kanalı. Kiel kanalı neredeydi? Şurada Baltık'ın olduğu yerdeydi. Ben buradan Baltık'tan çıkarken Kiel kanalını kullanıyorum ama kanalı kullanmadan da Baltık Denizi'nden çıkabilir miyim? Çıkabilirim. O zaman buradan çıkabilirim. Alternatif bir yolu da vardır. Kullanmadan da geçebilirim Kiel. Neredeydi bu? Baltık'ta. Hangi ülkeye? Deutschland'a ait. Yani Almanya'ya ait. Hürmüz. İşte geldik. Hürmüz burada gençler. Hürmüz'den girdim. Hangi körfeze giriyordum? Çok meşhur bir körfez vardı orada. Petrol hani ticaretti.
Hmm.
Oradan bir tane yüksek basınçta, pardon alçak basınçta bize doğru geliyordu. B ile başlıyordu. Irak'ta bir şehirdi. A'la devam ediyordu.
Babül neydi?
O Boğaz'da ama körfez böyle 5 harfliydi.
Ha.
S ile devam ediyor.
Basra.
Basra güzel. O zaman biz Basra körfezine giriyor muyuz?
Evet.
Basra körfezine, körfez ne demek? Körfez denizin karanın içine girmesi. Girdim Basra körfezine. Basra körfezinden dışarı ne yapamıyorum? Çıkamıyorum. Mecbur nereden çıkmak zorundayım yine? Hürmüz'den çıkmak zorundayım. O zaman Hürmüz'den girdim mi? Hürmüz'den çıkmak zorundayım. Cevap o zaman ne oluyor? Hürmüz oluyor. Petrol ticaretinde önemli bir bölgedir. Bu tarafta İran, bu tarafta Arap Yarımadası, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak vardır. Petrolde önemli bir bölge. Süveyş. Süveyş kanalı şurada mı? Dur tövbe şurada.
Hı hı.
He. Şurada ve Kızıldeniz'e giriyorum değil mi Süveyş'ten? Ama ben buradan değil de kardeş ben buradan dolanmak istiyorum deyip alternatif bir yol var mı? Var. Süveyş'e girmeden de ben ne yapabilirim? Gidebilirim bu bölgeye. Cebelü Tarık nerede? Burada. Ben buradan Cebeli Tarık'a girmeden de ne yapabilirim yine? Dolanabilirim. O yüzden hangisinin alternatif kaynağı yoktur?
Hı.
Evet, Basra Körfezi'nin körfezlerin alternatif bir kaynağı yoktur gençler. Mesela bizden örnek verelim. Şurada İzmit Körfezi var mı?
Var.
Buradan Eskisar'dan İzmit Körfezi'ne gidin. Gidemiyoruz başka. Çünkü körfez bitiyor. Ne yapmak zorundasın aynı yerden?
Gel.
Çıkmak zorundasın. Evet, görüşmek üzere gençler. Özünüze mekan bakın. Das Vidanya. Paka.